Arkadaşlar sizlerle beraber Süper Bear Adventure oyununda önceki bölümümün ikinci bölümü. Şimdi gizli bölmeleri araştıracağız. Yerleri, şeyleri falan araştıracağız. Bakalım doğru mu yanlış mı sizinle beraber görmüş olacağız. Hadi birinci videomuza geçelim.
Nasıl?
Gel. Birinci yerimize bir bakalım. Neresi? Tamam. Nasıl lan?
Burnunu yine kırdı ya.
Bakalım doğru mu? Hemen geçiyorum. Nerede yapmıştı o? Heh, kum yere. Hızlıca ben geçeyim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. 100 abone olduğumda yüzümü göstereceğim demiştim. Hadi arkadaşlar lütfen devam edelim. Arkadaşlar hızlıca başlayalım. Motoru aldım. Para toplamaya gerek bile yok. Hızlıca bakalım doğru mu? Arabayı... Oğlum bak özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Vallahi benim suçum yok.
Üstüne atla gebertiyorsun.
Sanki bilmiyorum ha. Sanki ben bir malım.
Evet malsın.
Bir git ya.
Diğerlerini de öldür.
Dur yanıma çıktığımda.
Üstüne. Telefon suratına.
Oğlum ne vuruyorsun lan? Bence arkadaşlar timsahları öldürünce o şey gelecek. Ben kaçar. Ben kaçar. Vallahi benim işim yok. İlk şu bir canı alalım. Hazır gelmişken seni de kurtarırım. Kurtarırım. Benim dilim dönmüyor ya. Ya reklamdan bize ne?
Ya senin ağzını var ya.
Tamam kapatalım. Oğlum hareket etmiyor.
Evet öyle bazen de bug oluşuyor.
Heh, tamam. Timsahları şimdi yanıma çekmem gerek.
O zaman suya gir.
Gel gel tamam.
Bak. Bir tane daha var daha.
Biliyorum. İki tane.
İki tane var.
Gelin. Aa, sen daha yeni gördün değil mi beni? Timsah sevdiği yemine gelirmiş.
Sana geliyor. Çocuk modem sevdi getiriyor.
Ne oldu lan? Gel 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 gel. Hop.
Sana vur kuyruğuna vur diyor yine.
Daha ne yapayım?
Kafasına vur.
Hop. Buradan zıplarım ya.
Zıplayamadım.
Yaparsın. Hadi. Aferin.
Tamam.
Tamam git de yap.
Şöyle ilk bir kalp alayım da.
Yap şunu.
Sonradan boğulurum falan. Ben gelene kadar kalp doğar zaten.
Timsahlar da doğdu.
Oğlum sizin ben yapacağınız işin tam ucuna tüküreyim. Kafadan. Kafadan tamam. Sıkalayım şuna. Yok. Arkadaşlar bu deneyimiz yani bu şeyimiz yalanmış. Diğer kişiye geçelim. Gel. Bakalım arkadaşlar bu videomuz doğru mu? Tamam. Bunu önceki hesabımda göstermiştim. Yani pardon hesabım diyorum da videomda göstermiştim. Tamam.
Nus Brawl'a geri girdim.
Sizce ne alakası var?
Evet yalan.
Arkadaşlar bunun ne alakası var değil mi? Bu ne alakası? Ya oğlum bunlar ne alakadır? Bir tane az az bir susar mısın?
Bunu var ya şimdi.
Bir tane ben bakayım. Mesela bu. Dur. Tamam bakalım. En son şöyle yerindeydim. Hemen şöyle elinden çıkalım. Benim biraz dilim dönmüyor. Bir dakika ben karakter alsam mıydım ya? Boş ver. Gizemli yerler videosu sonuçta. Evet. Bir dakika ne yapmıştı? Evet tamam. Buz yerine gitmişti. Bence olmayacak. Ben inanmıyorum. Tabii buraya girmedi. Biliyorum.
Oldu.
Şöyle gitmişti nereden? Heh. Tamam burada durmamıştı. Burada. Bir ağaca vurmuştu.
Ya sen baksana bak.
Tamam. Abi şu an videomuz Melon Sandbox değil. Heh, bir ağaca vurmam gerek. Ağaca vurmuştu değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bence olmayacak. Ben inanmıyorum. Bir dakika lan. Ben yanlış deney mi yapıyorum? Başka bir şey.
Evet, ben başka bir deney yaptıracaktım ya. Unutmuşum. Neydi deney? Ben onu unuttum. Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi yerimize geçelim. Tamam. Onu halletti.
Oha, oraya çıkıyor mu?
Dur be.
Oha, o ne?
Onu nasıl aldı lan o?
53.'üymüş bir de.
Sizin onu nasıl aldı?
Alınıyormuş tabii.
Dur bir, nereden aldı onu? Öyle gitti, tamam. Sonra oraya zıpladı geldi.
Ben bir şey diyeyim mi?
Ha.
Ben YouTube'dan video çekiyorsan Mert şey yap, tamam mı? Sesini kısarak video çek. Yani oyunun kendi sesi ise Mert şey yapıyor, telif yedirtiyor.
Tamam az sus, videomuz bu değil şu an.
Bunu söyledim sadece.
Ya ne uzun bir deneymiş bu da be. Ben bu deneyi yapmayacağım. Bayağı uzun çıktı ya. Shorts videosu bir deney.
Are you curious about what's inside the turtle house on the cliff? If you're curious, watch this video to the end, because I'm going to try to get inside the house. Okay, so it's a turtle house on top of a cliff.
Tamam, oradaki evi gösterdim, tamam.
We can't go in there because it's too high.
Oraya nasıl çıkılıyor mesela, onu da göstereceğim.
But I have a mod that allows my character to fly and pass through walls. So I'm going to activate the mod now.
Tamam, oradasın.
Okay, my character can fly, so let's go straight into his house.
Lan.
But guys, before I
Sen nasıl uçtun öyle? Boş ver. Ben bunları yapamam, kolay. Ha, yine aynı evi gösterdi.
Aa, Ninja Kaplumbağalar vardı burada. Burada bir şey var mı? Gir bakalım Ninja Kaplumbağaların yanında. Arkadaşlar burada çok gizli bir yer vardı tünelde. Burası aynen. Oksijenimiz yettiği kadar hemen gidelim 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 gidelim. Şöyle Ninja Kaplumbağaların yanına gidelim. Evet gençler, gördüğünüz gibi burada
Tamam. Ben de bir bakayım doğru mu yanlış mı? Bir dakika, nerede? Ha. Ama arkadaşlar diğer hesabıma geçmek zorundayım çünkü 10 karakterim var burada. Hemen diğer hesabıma geçelim. <sighs> Bunları falan boş vereyim ben. Heh, diğer hesabıma geçelim. Bir hesabı tamam. Bakalım doğru mu yanlış mı? Hemen 8'e 8. Hemen bakalım doğru mu yanlış mı? Bayağı ben de merak ediyorum.
Tuvaletin oradaydı sanki ya. Kanalizasyonun orada tuvalet yani. Bence tuvaletteydi orada. Hadi tamam yes. Merhaba Trenrek. Sen de gel. Bu gelmedi, kıskanç. Şimdi neredeydi ya bu? Tuvalette miydi? Yoksa banyoda mıydı? Ben ilk bir banyoya bakayım. Kesin banyodadır ha. Bence banyodadır ya. Hemen girdim, tamam. Yok. Bir dakika. Kapalı bir yer ha. Evet, şurada gösterdiği gibi bir delik var. Hemen inelim aşağı. Heh. Koş koş koş. Hızlı hızlı yukarı çıkalım. Evet, vallahi da billahi da var. Şimdi ben burada ne yapacağım? Pizza yesem mi lan acaba? Bir aşağı dalalım. Tamam, bu deneyimiz de doğru. Arkadaşlar görüşürüz. Video bu kadardı. Herkese görüşürüz.